Merhaba arkadaşlar. Şu an ben arabadayım. Ece evde. Şu an Ece evde uyuyor. Eve gidince görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar, ben eve geldim. Şu Ece'ye bakmaya gideyim hadi. Arkadaşlar, Ece uyanmış şu an. Hep beraber yemek yemeye gidelim. Ece'yi arayayım şöyle. Hadi beraber gidelim arkadaşlar. Şimdi hep beraber arkadaşlar Ece'yi buraya oturtturdum. Hep beraber yemek yapmaya gidelim hadi. Ben mutfağa geldim arkadaşlar. Hadi yemek yapayım. Arkadaşlar, ben şu an mutfağa gelmiştim zaten. Size de söyledim. Dolabımızda neler var bakayım. Bakayım bakayım bu. Mısır ayırayım ilk önce. Ondan sonra tenceremizi Ece'ye sebze püremizi yapmaya başlayayım arkadaşlar. Mısırımızı hadi tencereye koyayım arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar, koyduk. <laughs> Ocağımızı açayım. Evet arkadaşlar, mısırımız pişti. Mısırımızı yiyeceğim arkadaşlar. Ece'yi de arkadaşlar şöyle bakın mısırımız. Şimdi Ece'ye tepsimizi ayıp yedirmeye gideyim. Ece'nin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Ece'nin önlüğünü bağladık arkadaşlar. Yedireyim hadi arkadaşlar. Ece'yi yedirdik arkadaşlar. Ağacı Ece birazcık ağaçtına dökmüş. Şöyle yavaş yavaş. Arkadaşlar, çok kirlenmiş önlüğümüz. Yavaşça çıkarayım çünkü çok kirlenmiş. Şöyle dökülmesin arkadaşlar. Şimdi önlüğü buraya koyayım. Arkadaşlar, Ece yemeğini yedi. Şimdi Ece'yi yatırmaya gidelim. Hep beraber. Hadi koş. Dandini dandini dastana, kavaştan cıdınayı, yemişin yahanayı, e, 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 piş, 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 e, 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 hu, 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 hu. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, Ece uyudu. Arkadaşlar, gece oldu, benim de uyku saatime geldi. Arkadaşlar, size bugün Ece ile nasıl bir gün geçirdiğimi gösterdim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.